Orta Doğu ve Balkanların en iyi tahmin kanalı. Yine geldik. İşte buradayız. Yine kazanacağız. Parmak, parmak atın. Parmak atın, verin coşkuyu. Şimdi ben nasıl veriyorum bakın maçları. Maç sonunda buradayız. Tutsa da yatsa da buradayız. Instagram'ı takip edin. Kardeşlerim, Orta Doğu ve Balkanların en iyi tahmin kanalına yeniden hoş geldiniz. Bendeniz Bahisin Lionel Messi'si. Bu alemde böyle anılırım. Neden böyle anılırım? Görüyorsunuz tutturduğumuz kuponları kardeşlerim. Geçen hafta yurt dışı kuponumuzda bir sıkıntı oldu ama iddaa kuponumuz her zaman olduğu gibi kazandı. Oynayan kazanan kardeşlerimize hayırlı uğurlu olsun. Bugün yine iki kuponumla birlikte kazanacağız kardeşlerim. Hem iddaa kuponu hazırladım hem yurt dışı kuponu hazırladım. Bu bizim Instagram hesabımızdır. Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Orta Doğu ve Balkanların en iyi tahminlerini almak için kardeşlerim. Bu da katıl butonumuz için gereken bilgilendirmelerdir. Bakın bu yaz gününde bu yaz gününde bu yaz liglerini bu kardeşinizden iyi bilen yoktur. Bu kardeşinizden iyi de özellikle yurt dışı kuponu veren yoktur. Her gün ikili yurt dışı kuponu her gün kazanacağız kardeşlerim.
Hani biz <clears throat> aman yaz geldi, ortadan kaybolalım ligler açılana kadar bir tek bildiğimiz Avrupa Ligi bilmem ne demiyoruz kardeşlerim. Biz dünyanın her liginde varız biz. Biz dünyanın her türlü takımlarını takip ediyoruz. Ne zamandan beri? yirmi yıldan beri kardeşler. Bu kanalda da yıllardan beri buradayız. Bu bahisi de yirmi yıldır oynuyoruz kardeşler. Daha öncesi de var ama tam anlamıyla yirmi yıldır oynuyoruz kardeşlerim. Instagram'ımızı takip etmeyi unutmayın. Videomuza beğeni atma, atmayı unutmayın. Şimdi iddaa kombinimizle başlayalım. Varnamo Malmö karşılaşması kardeşlerim. Hafta içi Malmö'yü ben e, Telegram'daki kardeşlerime verdim. Yine katıl butonundaki. Kazandık. dört sıfır kazanır Malmö demiştim. Ona göre seçenekler vermiştim. İlk yarıdan Malmö kazanır demiştim. E, ne bileyim işte yurt dışından oynayanlara her iki yarıda da gol olur demiştim. O bahislerimizin hepsi kazandı. dört sıfır değil beş sıfır yendi. Biz dört sıfır yener demiştik. beş sıfır yendi. Yine Malmö Varnamo ile oynayacak kardeşlerim. Burada Varnamo'yu hafife almadığım için ben iddaa nokta com kuponumuza deplasman yarı kazanır öneriyorum. Malmö tabii ki burada. Favori olan taraf, kazanması beklenen taraf. Ama hani belki bir sıkıntı çıkar. İlk yarıyı kazanır, ikinci yarı maç berabere biter falan filan. Böyle senaryolara karşı mesela ilk yarıdan Varnamo bir sıfır öne geçti. İkinci yarı Malmö attı. bir bir bitti maç. Bizim bahsimiz yine kazanır. Yani bu deplasman yarı kazanır. Bunu yurt dışı sitelerde deplasman herhangi bir devreyi kazanır. Deplasman e, herhangi bir yarıyı kazanır. O, e, veya deplasman en az bir yarıyı kazanır şeklindeki bahislerle oynayabilirsiniz. Yani bu yarı kazanır ismini iddia çıkarmış anlamayalım diye ama biz anladık tabii ki. Çok kişi bu bahisin ne anlama geldiğini bilmedikçe ben buradan tanıtıyorum. Benim favori bahislerimden biridir kardeşlerim. İkinci maçımız Manchester City Inter maçı. Bu maç hakkında fazla bir şey anlatmaya gerek yok. Bütün dünya benim gibi Manchester City'ye yüklendi. Ben Manchester City'nin e, aman vermeyeceğini düşünüyorum Inter'e. Çok baskılı bir şekilde başlayacaklar. Bence ilk yarıdan da golünü bulacaklar. İlk yarı Manchester City kazanır da oynanabilir. E, ben direkt maçın sonunda Manchester City'nin kazanması yönünde bir bahis değerlendirdim. Hatta bunu yurt dışı kombinimizde kupayı kazanacak takım bir olarak oynadım. bir yirmi sekiz orandan. Riski biraz daha azalttım. Neden? Hani uzatmalara gider. Uzatmalarda Manchester City yener. Biliyorsunuz bu basit bir maç değil. Şampiyonlar Ligi final maçı. Tabii ki Inter de her ne kadar kadro kalitesi olarak Manchester City'nin çok gerisinde olsa da canını dişine takarak oyuncular bütün varlığıyla mücadele edecekler. Böyle final maçlarında, yarı final maçlarında sürpriz görmemizin sebebi normalde yüzde yetmiş beşlik oyuncu final maçında yüzde doksanlık top oynadığı için böyle bir şey oluşur kardeşlerim. Tabii ben burada neye güveniyorum? Manchester City e, bu kupayı alamadı kardeşlerim. Manchester City bu kupayı eğer bu maçta da alamazsa bir daha da alamaz diye düşünüyorum. O yüzden e, bugün için en banko tercihim bu olacak kardeşlerim. Özellikle yurt dışından oynayanlar kupayı kim kazanır? bir. Kupayı kim kazanacak? bir arkadaşlar. Bu bahisi oynayabilir. bir yirmi sekiz gayet güzel oran. Her türlü oynanır kardeşlerim. E, Kalmar Degerfors maçı var kardeşlerim. Yurt dışı kuponumuzun bir diğer karşılaşmasında. Burada tabii Kalmar favori. Ben Kalmar'ın net bir şekilde kazanmasını bekliyorum ama burada e, Kalmar'ın kazanmasından ziyade Degerfors'un sıkıntılı bir takım olmasından dolayı en çok korneri Kalmar kazanır oynayacağım. Evet, az önce bahsettim. Degerfors'u yine vermiştik. E, Degerfors'un kaybedeceğine dair bahisi. E, kazanmıştık. O maçta da Degerfors izledim. Ondan önce de iki maçını daha izledim Degerfors'un. Arada bir sıkıntı çıkarabilen bir ekip kardeşlerim. İyi savunma yapıyorlar. Bütün oyuncularıyla kapanıyorlar. Kapandıkları zaman korner çıkar kardeşlerim. En çok korneri Kalmar'ın kullanacağı yönündeki bahisimizin oranı bir elli yurt dışında. Oynayan kazanan şey oynayan değerlendiren kardeşlerime e, bol şanslar diliyorum şimdiden. Umarım bütün kombinlerimiz kazanır. Görüşmek üzere kardeşlerim. Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Videolarımıza beğeni, yorum atmayı unutmayın. Güzel yorumlar atmayı unutmayın. Hatta size bir de skor sorusu sorayım kardeşlerim. Ee, hangi maçı soracaktım? Skoru bilen kardeşlerimi de Telegram'ımızda ağırlayalım. Bakayım. Hemen bakayım kardeşlerim. At Bahia Cruzeiro maçı arkadaşlar. Brezilya Serie A'da Bahia Cruzeiro maçının skorunu bilen üç kardeşimi de e, Telegram'da ağırlayacağız ücretsiz olarak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.